Arkadaşlar merhaba. Edirnekapı Kuş Güvercin Pazarı'ndayız bugün de. Rüzgar var. Biraz erken geldim. Geçen hafta geç gelmiştim. Bu hafta biraz daha erken geldim. Ama rüzgar var. Rüzgar olduğu için de çok fazla yoğunluk yok. Şimdi tezgahları dolaşmaya başlayalım.
Ne oldu?
Burası
Evet.
Cihan Bey'in tezgahı. Bakalım şu an müşterisi var. Onlarla uğraşırken, ilgilenirken.
Maşallah var ya. Alan kuş besler. Vallahi alan kuş besler. Maşallah var.
Şu arada şu kuşlara bakalım.
Evet abi. Evet beyler. Evet arkadaşlar.
Olur ya. Hava değişiyor, devamlı şey oluyor. Rasta.
Evet baskalar, Bursalar, balinalar, her şey var bu hafta.
Gerçekten
Abi yakaladım o kuşu.
Bu biraz
Evet baskalar, Bursalar, Mardinler, balinalar.
Cihan Bey, bu iki tezgah senin mi?
Arkadaşımın.
Ha.
Ben ilgileniyorum yani.
Sen getirmedin mi bu hafta? Onun cinsi neydi Cihan Bey?
Ben balinaya baktım zaten.
Ama buna 700 lira istiyoruz ya.
Bir şey de demedi yani abi. Bir şey de söylemedi. Temiz kuş yakaladığım için veriyorum bu parayı. Yoksa 1000 lira, 1500 lira istiyorum.
Düşünürsen bir şey
Cinsi ne onun Cihan Bey?
Filo bu.
Şu büyük olanlar neydi?
Onlar aslanbaş oluyor, kelebek oluyor. Aslanbaş. Çok da iyi bir kaliteli kuş.
Millet 1500-2000 lira istiyor ya bu kuşu. Kuş 2 haftadır ben yakaladım kuşu, anladın mı abi?
Fiyatı nedir onun Cihan Bey?
Hangisi abi? Hani? Ne var abi? Bak bakayım abi var mı? Nasıl eser?
Eser yok, eser yok abi onda.
Eser yok abi.
Kafesin içinden çıktı, stres yapmış olabilir.
2 haftadır stresli o kuş. Kapalı kafeste duruyor ya. Bak zaten şey olsa söylerim abi bize ne? 3 kuruş yalan mı söyleyeceğim?
Yok.
Ben besleyiciyim, ben yakaladım, ben beslemem böyle kuşu. Sadece hoşuma gitmiş, ne yapar ne eder?
Havası bir şey yok yani.
Bunun dişi lazımmış.
He? Takım abi, dişi erkek. Eş.
Para ha? Evet takım.
500 lira abi, evet.
Dişi erkek. 750 olur.
5000 mi fiyatı?
Evet abi.
Hangisi, şunlar mı?
Evet abi.
Cinsi neydi onun?
500 lira.
Cinsi neydi?
Aslan başı onlar.
Ha. Çok güzel görünüyorlar.
Dişili erkekli.
Hı hı.
Yavru yumurta garantili.
Şu neydi Cihan Bey?
Filo. Filo kuşu o.
Filo. He, o az önce dışarı çıkardın değil mi? Şurada bir paçalı beyaz vardı dikkatimi çekti. Neydi o?
Hangisi abi?
Şu. Şurada taşın üstündeki.
O da Mardin, beyaz Mardin.
He. Onun nedir fiyatı?
Değişiyor abi ya. 500 liradan başlıyor, 1500 liraya kadar var.
Şu gri olan ne Cihan Bey?
Hangisi abi?
Kafası gri gibi olan var ya.
O portakal sarı.
He.
Sarı o. Sarı derler ona. Kalemi sarı.
O tek mi takım mı?
Bunlar Baska, bunlar Baska, onlar Bursa.
Bunlar baska.
Şu kahverengiler mi Bursa?
Evet onlar Bursa, bu balina.
Buyur abi.
Bursalar ne kadar fiyatı?
600, 650,
750.
Takım mı tek mi?
750 o civarda.
750.
Tek mi takım?
Takım, takım. İkisi beraber.
Erkek dişi değil mi onlar?
Dişi erkek.
Hı hı.
Dişi erkek.
Şu portakal mı demiştin? O neydi?
Evet.
Ne kadardı o?
Mardin o.
Ha. O ne kadardı?
O da 600-700 lira olur. O da Mardin.
O tek tek mi satılıyor?
Tek o, tek. Eşi yok onun.
Mont giymişsin, montu nereden buldun?
Abi arabada varmış.
Yapma ya.
Ya getir.
<laughs> İyi.
O fermuarı yok ama olsun ya, idare eder gene.
Şey, iyi bak. İyi daha üşümektense daha iyi.
Kapattın gene.
Sağ olsun ya, teşekkür ederim. Yavaş yavaş birazdan yerimize geçeriz herhalde, öyle geliyor bana herhalde.
Hava yağacak gibi bir hava değil yani.
Yere nereye geçecek? Yere kaptı. Nereye geçecek ki oraya ya?
Selamünaleyküm.
Ne haber?
Nasılsın Kadir dayı?
İyi çok. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. <clears throat> Ne var sende bu hafta? Bayağı beyaz ha.
Getiriyoruz, götürüyoruz, getiriyoruz.
Şu nasıl dayı? Beyaz. Erkek olan.
Ya nasıl derken anlayamadım.
Fiyatı?
Bir bakayım şunlara. Ben tam bakmadım. Onlar çok çekikler var da.
O cinsi neydi? Cinsi neydi bunun?
Benim değil.
Uçuracak mı Kadir dayı?
O ipten de korkuyor.
Bunu versek altı üstüne ne istek? Hayır.
Ne yok? Ben şimdi bir tane Arap hediyeydi. Dişi.
Bir erkek var Yok.
Hasta mı? Ne ya? Bak birine verecek, kime vereyim diye düşünüyorum. Bak.
Yok. Erkek lazım bize ya.
Beyaz.
Erkek lazım.
Bunu da verelim birine. Hediye edelim. Alır mısın hediye?
Alırım, niye almıyorum?
Ama teşekkür ederim.
Tabii canım.
Kanatta bir şey varmış ufaktan böyle.
Ha, kesik onların kanadı.
Yumurtluyormuş. Kesik.
Kanat kesik. Takaslamam mı üstüne parasını versek?
Ben almıyorum, Arap almıyorum.
Bugün hediye günü ha Kadir dayı. Bu beyazların cinsi neydi Kadir dayı?
Ha?
Beyazların cinsi neydi?
Mardin.
Mardin mi bunlar? Kuş ya.
Bizim şeyimiz de kuş.
Kuş.
Takıldığı yerde hemen şu tepeli olan neydi?
Öğrenemedim bu kadar zamandır hala soruyor.
Ha? Ben soruyorum ki orada dinleyenler görsün.
Yani Mardin olduğunu biliyorsun, niye soruyorsun ya?
Soruyor.
Öğreneceksin değil mi?
Ha, yavaş yavaş. Şu tepeli olan neydi Kadir dayı?
Onlar Antep filo kuşları.
Ama senden bir şey öğrendim. Bilmediğini hemen kuşla geç. O niye öyle titriyor?
Filo kuşu. Ha?
Niye öyle titriyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah, hala titriyor.
Bak onun da eşi var burada.
Hangisi? Şu kahverengi olan kuyruğu.
Ha?
Kuyruğu kahve olan mı?
Ha.
Menderes geliyor mu ya? Menderes abinin yanındaydı geçen.
Hayırlı işler. Bunların cinsi ne böyle hep siyah siyah?
Bu Arap, bu da buhar.
Arap.
Araplar, bu da buhar. Hocam demezsin.
Fiyatı ne bunların?
Bunların fiyatı ne Şükrü abi?
Hı.
1000 liradan başlıyor abi.
Tane mi takım mı satıyor?
Tane başı.
Tane mi bunlar?
Tane başı.
Erkek dişi ikisi de var değil mi?
Aynen.
Hı.
Şu dişi, şu dişi. Şu erkek, erkek.
Hı. Bunların cinsi neydi?
Beyaz sabune, sinekli sabune. Abi. Sarı var. Limon var.
Bu kafes bayağı hareketli. Hepsi birbirine
Erkek çıkarsa 50 milyar sana.
gagalama derdinde.
Dişi çıkarsa 1000 lira alıp geliyorsun bana. Bundan alacağım 1000 lira, tamam mı?
Bak.
Bak dişi, erkek çıkarsa 1000 lira.
Benim de biraz ustalığım var ama hadi bakalım. Göreceğiz. Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gel çay içelim bari.
Erkek zaten iyi olacak. Dişi iyi olmazsa asla bunu çıkmaz.
Aynen.
Erkek zaten
Ya 100 lira için vermedim bak. 100 lira fark için vermedim.
Hayırlı işler.
Güzel sarı veya kırmızı başka
Kanatlarında beyazlık var. Adette sıkıntı yok.
Adette sıkıntı yok. 10 tane 20 tane alırız yani.
Onlar eş oldu.
Bana onu.
İlk yavruları beyaz. Yani yavruları beyaz. Beyaz.
Ama ben aradığımı bulamıyorum abi.
Hayırlı işler. Cinsi neydi bu sarıların?
Hepsi tip bunlar.
Tip mi? Fiyatları ne aralarda?
Fiyatları 1100 lira.
Tane mi takım? Hayırlı işler.
Nasılsın abi?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Arka tepe erkek mi?
Sarı mı abi? Takımlar sarılar.
Ne kadar onlar?
2 olur abi.
Cinsi neydi bunların?
Mardin abim.
Mardin mi?
Evet, hepsi Mardin abi.
Takım mıdır onlar?
Takım abi. Çoğu takımdır.
Hı hı. Ne kadar onun takımı?
2000 lira.
Hı hı. Şu nedir? Çok sıra dışı bir rengi var.
Dişi miskidir o.
Miski.
Hı hı.
O ne kadar?
Onlar da 1000 lira. Eşi de şu.
Ha, o da mı eşli?
Aha. Onun eşi burada.
Seninki hep takım değil mi?
Takım 1000 lira olur onlar.
Hı hı. Çok güzel.
Şunlar takım 2000 lira. Ön tepeler.
Onu ön tepe. Hı hı. Şu siyahı neydi?
Şu sadece 1000 lira.
Cinsi ne?
Arap.
Arap. Hayırlı işler. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Çok fazla uzatıp da videoları sizleri de sıkmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Hoşçakalın. Ha, şu tepelisi güzel.
Bunun fiyatı neydi?
2500.
Mardin mi bu da?
Koymuş.
Bunun farkı nedir öbürlerinden?
Bu hepsinden daha garantili.
He.
Uçum, oyun, kırpçık her yönden.
Oyuncu.
Seferi falan, atımı falan çok iyi.
Hı hı.
Kendi kuşumuz. Burada 500 lira da var, 1000 lira da var ama bu 2500 lira.
Hı hı.
İzlerse 10.000 lira. İzleyip alırsa 10.000 lira, izlemeden alırsa 2500 lira.
Ha. Siz uzak mesafeye gönderim yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Numaranızı verir misiniz arasınlar size?
Tabii.
Neydi numaranız?
Numarayı da veririz abi.
Numaranız neydi?
0533 662 59 43.
5943. Tamam. İsminiz neydi?
Şükrü.
Şükrü. İlgilenen arkadaşlar dönüş yapacaktır.
Şunun her türlü atımını bu dişisi de bu aynı zamanda dişisi de.
Ha erkek. Bu tek 2500 öyle değil mi bu?
Takım olarak 5000 lira abi. Dişisi de bu. Dişisini de her türlü peşindeyiz, arkasındayız.
Hı hı. Bu da onun dişisi.
Takım olarak 5000 lira. Bu dişimizi de aynı zamanda.
Şu da mı dişi? Ha.
Dişi, kula dişi.
O tek mi? Erkeği yok mu onun?
Tek. Yani erkek olarak da erkek yok yani şimdi. Onun ayarında erkek yok.
He. O ne kadardı?
Aynı fiyat.
O da 2500. Şu beyaz neydi?
O sarı, silik sarı. O daha yeni hazır.
Hı hı. Onun fiyatı ne kadardı?
Onun fiyatı 1000 lira. Bunlar daha yeni kızma, bu senenin yavrusu.
1000.
Daha yeni yeni havada başladılar oynamaya.
Ama görüntüsü çok güzel onun, tepeli ya.
Evet.
Bunlar nedir? Aynı cins değil mi ikisi?
Yok, bu beyaz, bu silik sarı.
Allah Allah. Çok benziyorlar.
Evet. Ama bu beyaz değil yalnızca.
Hmm.
Ha, beyazlardan gelme kuş yine.
Silik sarı.
Silik sarı.
Hı hı.
Çünkü bunların gözleri beyaz. Beyaz göz.
Hı hı.
Bunlar siyah göz. Beyazlarda her zaman siyahtır gözleri.
Evet. Onların fiyatı nasıl demişti?
1000 liradan başlıyor onlar.
Hı hı.
Ama ben bu maviyle sabunu bir de o kulanın hepsinin peşindeyim abi.
Hı hı.
Kendi kuşlarımız.
İzleyince mutlaka geri dönüş olacaktır size.
İnşallah.
Siyahlar da çok güzel. Bunlar hep aynı mı cinsi yoksa şu tepeli nedir?
Şu iki arka tepe buhara jumbo kırması.
Aha.
Yani kasalı 40 santimlik kuşlardan. Bunlar daha yavru.
Aa, yavru hali mi bu?
Bunlar yavru hali, daha suya girmemiş halleri.
He.
Yani bunlar bir iki atımdan sonra biraz daha boy atıyorlar.
Bayağı büyükler maşallah.
Evet, bunlar jumbo yani.
Kocaman. Paçaları da var. Şunu bir uçurabilir misin? Çekeyim de. Şunu.
Nasıl?
Bir uçurabilir misin onu? Gitti.
Bu erkek bayağı bir hızlı o yüzden.
Hı hı. Rüzgar da var ya.
Bir de yok, rüzgardan değil. Yani atımlarında falan çok hızlı yani bu.
Ha.
Bunun ayarında bu salmada kuş yok yani.
Yakalayamadım. Bayağı hızlı gitti. Teşekkür ederim Şükrü Bey. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videomuzu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.